Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Holstein Kiel son zamanlardaki performansıyla dikkat çekiyor. Agresif futbolu ve gol yollarında gösterdiği etkinlik ile pozitif bir tablo çiziyor. Union Berlin ise savunma gücü ve kontrollü oyunuyla bilinmesine rağmen, bu maçta rakibinin hızına ayak uydurmakta zorlanabilir. Her iki takımın da gol bulma potansiyeli, maçın tatmin edici bir skora sahne olabileceğini düşündürüyor. Holstein Kiel, maça hızlı başlayarak kontrolü elinde tutmak isteyecektir ve Union Berlin'in buna karşılık verebilmesi zor görünüyor. Maçın hızlı tempoda geçmesi ve bol golle sonuçlanması beklenebilir, bu durumda gol sayısının artması kaçınılmaz olacaktır. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta yetmiş altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.